Susuz içiyordum daha.
Ha. Allah Allah. Enişte mi?
Tabii canım, enişten içmedim, sor bakayım.
Şimdi bak iyi dinle.
Enişten esrar caradan çok içiyordu.
Hı.
Söyle bakayım,
Ben bedava bulduysam içtim, para verip içmedim.
niye hep bedava içinde para veriyor, eski bedava işlerine say.
Bak iyi dinle şimdi, bir dakika dinle.
Ha, dine şimdi yalan dinleyeceğiz amına koyayım, dine böyle.
Rakının kilosu kaç para?
otuz beş milyon.
otuz beş milyon. Mezesiz mi içiyorsun, mezeli mi içiyorsun?
Mezeli canım, mezesi için ya.
Ha. Mezene ne veriyorsun?
Ya otuz beşte yetmiş.
yetmiş milyon. E o yetmiş milyonu ete versen de çoluğuna çocuğuna.
E, amına koy, et, ömür boyu tavuk kemiğiyle yedin, nerede hani?
Kimi?
He, nerede hani? Et, et,
Doğru söylüyorsun.
Ha?
et.
Tamam şimdi.
Ya Allah iyi.
Daha sen benden daha çubuğa sırtında yorganla ne, sırtında ekmeğine dayanamam. Ben giderim. Ha?
Ya o senin dediğin elli sene önceydi.
Şu yaşta.
Sen şimdi eve zor çıkıyorsun, eve.
Ha? Kim?
He, daha hala kendine eski çatlak mı sanıyorsun? Ne kalmış sende?
Daha sıçırım vallahi seni sıçırım.
Bacakların titriyor, bacakların he.
Ya. Ya titrer ya.
Gidiyorum. Nereye
Benim
Allah Allah.
gidiyorsun?
bir yaşa geldim mi?
Nereye gidiyorsun?
Benim bir yaşa geldim mi?
Şundan çek la.
Şey.
Abarıyoruz ki.
Değneğin ucunu girer girer çıkar vallahi.
Var
Ha.
Olur lan, normaldir işte. Rahat ol Ferol.
Aa.
He.
Rahat ol Ferol.
Var.
Aman koyayım.
Sen şimdi eve zor çıkıyorsun, eve. Eve gitmeye üşeniyorsun.
Var yok.
Aa, katlı vacip ya.
Eskiden omzunda sırrından geçiyordun burada. Geçsin hadi.
Ya.
Değneğe zor taşıyorsun.
Ya şimdi işte biraz yaşlandı.
Kim?
Nereye biraz yaşlandın lan? Lan bizi koyun hemen yaşlandı. Kaç yaşında lan bu? Şeker abinin en büyük oğlu lan.
Sana diyor.
İşte değil mi?
Herhalde yani.
Ah buyur.
Kimden?
Şeker Ahmet'in en büyük oğlu sen değil misin?
He?
Şeker Ahmet'in en büyük oğlu sen misin? Şeker Ahmet'in en büyük oğlu sen misin?
Görürsün.
Tamam.
Ağan kim?
Hadi.
Kadir Kadir. Ya aman koyayım.
Efe Kadir senden büyük müydü?
Bilmeden konuşuyorsun be.
Tabii.
Hayır rahat be. Kadir diyor bunlar.
Ha, neyse karıştırmışız o zaman onu.
Ee, sağ ol karşıma. Senin kafası var, karışır.
Sen şimdi alıyorsun böyle bir şey amına koyayım ta.
Ee?
Şu beşin Allah belasını versin.
Ah buyur.
Ama ben susuz içerim, götümü çıkarım bak.
Tamam ben de, ben de ikimiz amına koyayım. Sen de sus.
Ben suyla içmem.
İstersen bardağı da koymayalım, şişeleri buluşturalım.
Kim? Kimi?
Ha.
Ben şişe kilo diker içerim.
Tamam dikelim abi.
Bardağına değil öyle.
Böyle bir kaynın efe yüzü görsün.
Göt, götümü çıkarayım bir.
Tamam oldu.
Ha.
İçer şerefsiz içer.
Ha, paralar kimden olacak?
Dinim imanıma ben daha suyla içine damla su koymuş değilimdir rakının.
Buyur buradan yak.
Ya işte koymayalım ben.
Aramızda ne var işte sizi
Ben de
Kiloyu diker
diyor.
diyorum ki
içerim.
Emre ben çakmacım bırak orada.
bak ben, sen kendin konuşuyorsun, bizim analık gibi kendin dinliyorsun.
Ha?
Ha.
Ben diyorum ki ne sana, bardağı da koymayalım, şişeden içelim diyor.
E oldu?
Tamam hadi ver paraları.
Kimi?
E eskiden hep ben, e, ömür boyu bedava olmaz ki. Hadi soğuk parayı ne yapacak bu saatten sonra?
Ya. O. Ben ben bedava ben bedava suyu bile bedava suyu bile yutmam ben.
Tabuta, tabuta cüzdan mı dikeceğiz? Be, bedava anan da içer bu olsa bedava. Ya.
Ya ne zannettin ya?
Islan da bedava şey, çata şekeri çok girdi.
Sen kafada boşuna artmışsın e, saçı. Ben bedava suyu bile içmem.
Ya ne zannettin ya?
Ya gel.
Heh.
Anan güzel mi senin öyle bedava rakı sana?
Anam güzel deme, toprakta şimdi.
Yazık ol.
Kimseye faydası yok. O, o ölmüş, onu karıştırma.
Yazık olmuş, çok üzüldüm. <laughs> Çok üzüldüm ya.
Ha, o ölmüş, onu karıştırma.
Neyse kırılan bu işleri devlet işleri diyor.
Ayıp olur, onu karıştırma.
Ha.
O toprağa
O senin bütün
Asayiş bak.
girmiş.
işleri diyor.
Yok. Asayiş.
Asayiş konuşuyor.
<laughs> Yukarı mahallenin asayişi bundan sorumlu.
Evet. Bu da yan tarafın asayişi.
Bak ben
Mustafa Efendi.
Bizden bizden yani.
sana ne diyeceğim yine.
Yan tarafın asayişi.
Ben hiç senin ananı karıştırıyor muyum?
Anam anam karışmıyor.
Ya ben senin anan karşısında konuşayım bir şey etmedim ki.
Ölmüş onlar. Anan güzel mi dedin ya işte.
E ne var sanki? <laughs> Senin anan güzel olsa ne olur, çirkin olsa ne olsun. Benim ebem yaşında kadın güzel de çirkin de bana ne?
Tabii canım katli vacip ya.
Anam da senin bundan satar. Vallahi anam da ben babamın aklı ermiyordu. Kaç tane kardeşiz biz biliyor musun? Beş tane kardeş, beş tane çocuğu, üçü öldü, altı, yedi, sekiz tane çocuk.
Evet, asayiş gelsin konuşuyor.
Akıl ermeyen, akıl ermeyen adam da niye beş tane bebe yaptı? Bir dakika telefon geldi.
Ya ne yapsın, ne yapsın?
Efendim abi.
Aklarında kim sen durur? Ne yapsın?
Köydeyim.
Allah Allah. Gördüğüm lan aklarında kim sen durur?
Alo.
İş aklarında de durmalı.
Alo.
Ya şimdi bir kadın karısı aklarında da durmuyor.
Köydeyim abi buyur.
Kaçıyor koyup gidiyor.
Yok gel, geldiler öyle çaldılar gittiler.
Ya hay yavrum hay.
Muhtar Bey de vardı.
Allah'ın ne kötü adam gibi konuşmuş, korkmuş.
Serkan gelmedi.